Yıldızını parlat, güneşini yak. Açıl ey gökyüzü, şehit geliyor. Cenneti alayı lütfeyledi hak. Kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor. Bulutuna söyle yas bağlamasın. Islanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşü can dağlamasın. Goncamı aşkla der, şehit geliyor. Alnına şehadet damgası basmış. Boynuna şefaat mührünü asmış. Böyle gelen yiğit has oğul hasmış. Yollarına göster, şehit geliyor. Nur inmiş yüzüne seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbiri ardınca ikram sayılmaz. Lebinde şerbet var, şehit geliyor. Süreyya selamın versin şahana. Firdevs kapılarını açsın ol hana. Sığamaz aslanım yedi cihana. Yeryüzü ona dar, şehit geliyor. Sırtında delinmiş kanlı parkası, çıkarıp giyecek atlas hırkası. Melekler kolunda teşrif fırkası, huzura bekler ber, şehit geliyor. Şehit geliyor. Şehit geliyor. Mekanınız cennet olsun.